Arkadaşlar bugün size evde hiçbir katkı mayası, özellikle peynir mayası ve benzeri şeyler kullanmadan doğal, sadece ve sadece sirke ve tuz ile ev yapımı peynir nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi 5 litre süt, 1 su bardağına yakın, birazdan anlatacağım, sirke, ben üzüm sirkesi koyuyorum. 1 yemek kaşığı da kaya tuzu, salamura tuz ile peynirimizi yapacağız. Evet, sütümüzü tencereye koyduk. Ama mutlaka süzerek koyun. Çünkü köyden alınan bir süt. Biraz önce söylemeyi unuttum. Bu peynir kesinlikle marketlerde satılan günlük süt de olsa pastörize süt de hiçbirisiyle olmaz. İstediğiniz verimi elde edemezsiniz. Mutlaka köyden doğal inek sütü almanız gerekiyor. Ocağımızı yaktık. Bu arada ben bir yemek kaşığı salamura tuzumu koydum. Bunun da üzerine sirkeyi ekliyorum. Bir su bardağı kadar. Bu bardak biraz büyük. Şimdi bunu burada eritip birazdan süt kaynamaya başladığı an onu da göstereceğim. Tam kaynamaya başladığı an orası çok önemli. Kaynama esnasında döküp altını kısacağız. Evet, sütümüz kaynamaya başladı. Tam bu aşamada kaynamaya başlar başlamaz tuzlu sirkemizi içerisine döküyoruz ve kesilmesi için karıştırıyoruz. Burada kesinlikle tuzlu peynir olmayacak. Bu tuz daha iyi kesilmesini sağlayacak. Böyle karıştırıp altını kısıyoruz. Ve sarı suyunu çekinceye kadar, çıkıncaya kadar bu şekilde bakın hemen oluşmaya başladı. Şimdi peynirimizi süzme işlemine başlayacağız. Bakın o kadar güzel ve çok olmuş ki. Bunu şimdi görenler lor yapılmış. Bu lor değil. Fakat bu kesinlikle lor değil. Daha sonra videonun sonunda kalan peynir suyuyla lor nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Ben şimdi bütün hepsini süzdükten sonra tekrar devam edeceğim. Evet, peynirimizi tülbentimizin içerisine koyduk. Bunun üzerine bir kapak ve 5 kilogram kadar da bir ağırlık koymamız gerekecek. Benim evde daha önceden kullandığım dumbbell'lar vardı. 5 kiloluk bir ağırlık çok rahat yetiyor. Daha önce ilk denememde sirke ile sadece yapmıştım. Sirkenin içerisine tuz koymamıştım. Çok daha az peynir elde ettim. Daha az kesildi. Bu sefer 5 litreden 800-900 950 gram kadar peynir elde etmeyi umuyorum. Bu şekilde en az 3 saat, 3,5 saat kadar bekletip daha sonra size peynirin oluşumunu anlatmaya devam edeceğim. Evet, 3 saat sonra peynirimiz bu halde.
Evet, dilimledim. Bakın, sert, gayet iyi. Bunu salamurasını hazırlayacağız biraz. Salamura suyuna 2,5 yemek kaşığı kaya tuzumuzu koyup bunu eritiyoruz. Tuzumuz eridikten sonra suyumuzu peynirlerimiz üzerine koyup dolaba kaldıracağız. Bu şekilde kesinlikle dolapta bekletmemiz gerekir. Afiyet olsun.